Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Bu yıl itibariyle ikinci alımı yapılacak olan İç Güvenlik Fakültesi'nin duyurusu yayınlandı değerli arkadaşlar. Lütfen süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Değerli arkadaşlar, kontenjan ve başvuru şartları ile ilgili videoda bilgilendirme yapacağım. Şimdi kontenjan itibariyle değerli arkadaşlar, bu yıl 100 kadın 400 erkek alımı olmak üzere değerli arkadaşlar toplamda 500 kişilik bir kontenjan verildi değerli arkadaşlar. Aynı zamanda şehit ve vazife malulü olan eş ve çocuklarına da 40 kişilik bir kontenjan verilmiş bulunuyor. Bu alıma başvuru yapacak adaylar 25 Temmuz'da 29 Temmuz tarihleri arasında başvurularını Polis Akademisi'nin sitesi üzerinden yapacaklar değerli arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Bu alıma giren adaylar değerli arkadaşlar eğitimden sonra, yani mezun olduklarında komiser yardımcısı olarak atamaları yapılıyor. Bakın burası önemli değerli arkadaşlar. Yani düz polis memuru olmuyorlar. Onu buradan belirtmiş olalım değerli arkadaşlarım. Şimdi buradan geçelim İç Güvenlik Fakültesine. Burada başvuru yapacak adayların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor. Lise ve dengi okullarda mezun olmuş olması gerekiyor. Silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya herhangi bir engelin bulunmaması gerekiyor değerli arkadaşlar. 18 yaşını tamamladıktan sonra yaş düzeltmelerinde düzeltmeden önceki yaş dikkate alınacak şekilde değerli arkadaşlar, sınav yapıldığı yılın 1 Ocak tarihi itibariyle 22 yaşından gün almamış olmak gerekiyor. Yani 1 Ocak 2004 ve sonrasında doğmuş olan adaylar bu alıma başvuru yapabiliyorlar değerli arkadaşlar. Buradan sizlere belirtmiş olalım. Güvenlik soruşturması, yine arşiv araştırması olumlu sonuçlanmış olmak değerli arkadaşlar. Yine emniyet resmi gazetede yayımlanan Emniyet Teşkilatı'nın sağlık şartları yönetmeliğinde de belirtilen şartları taşıyor olmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Yine herhangi bir nedenle polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Burada belirtilen suçlardan da değerli arkadaşlar kesinlikle hüküm giymemiş olmanız gerekiyor. Onu da belirtmiş olalım sizlere değerli arkadaşlar. Şimdi en çok merak edilen konulardan bir tanesi de puan konusuyla alakalıydı. 2025 yılı YKS'de değerli arkadaşlar özellikle AYT Yani alan yeterlilik sınavından AYT'den değerli arkadaşlar. Eşit ağırlıktan en az 310, sayısal için en az 340, sözel için de en az 320 ham puan almış olmanız gerekiyor. Bu alıma başvuru yapabilmeniz için değerli arkadaşlar burası önemli. Yine değerli arkadaşlarım, şehit ve vazife malul olan eş ve çocuklarının da başvuruda bulunanlar da değerli arkadaşlar, bu AYT puan türünden değerli arkadaşlar eşit ağırlıktan en az 248, sayısaldan en az 272, sözelden de 256 ham taban puan olarak belirtilmiş değerli arkadaşlar. Burası önemli. Bakın başvuru için de hemen şu kısımdan 25 Temmuz itibariyle aktif olacak. Yani yarın itibariyle başvurularınızı yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bakın geçen seneki alımı baştan itibaren bu ilana çıktığı andan itibaren takip etmiştim. Yedek listelerine kadar da atmıştım. Kanalda geçen seneki alımın bilgileri, videolar mevcuttur. Oradan da buradan bakabilirsiniz. Belirtmiş olayım değerli arkadaşlar. Geçen sene ilk defa yapılmıştı İç Güvenlik Fakültesi alımı. Bu sene ikincisi yapılıyor. Yani bu seneki girecek adaylar birinci sınıf olacaklar. Onu önemli belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Yine kafanıza takılan sorular da değerli arkadaşlarım, videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz diyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Geceniz güzel olsun. Hoşça kalın.